Hayatımızdaki en önemli şey ne olmalı?
Ah benim canım, ah benim güzelim, ah benim nur yüzlüm. Biraz yakından göstersene. Tabii. Ya bu kapalı hanım kızlarda bilmiyorum bana mı öyle geliyor? Ayrı bir şey var böyle. Ben çok hoşuma gidiyor yüzlerindeki ifade. Yani kapalıyken çok çok güzel oluyorlar. İşte o adı Allah'ın hikmeti mesela normalde kapandığında güzelliğinin azalması gerekir. Allah lütuf olarak daha onları güzelleştiriyor. Mesela çarşaf örtmüş o çarşaf. Ahzab suresinin hükmü. Değil mi? Bir genç kız yani kapandığında öyle düşünülür. Allah çok çok daha güzel hale getiriyor. Çok güzelsin. Canımın içi Allah sana e, güzel bir nur da vermiş yüzüne. Efendilik elinden yüzünden akıyor. Terbiye, efendilik, güvenilir olduğun açık açık anlaşılıyor. Çok iffetli hanım bir kızsın. Allah seni nuruyla sarsın ve çok çok sevilecek bir insansın. Tam cennet arkadaşısın sen. Bakışlarında çok çok güzel. Boylu boslu aslan gibisin. Allah sana sağlık sıhhat versin. E, cennet arkadaşı olarak sonsuza kadar inşallah birlikte olmamızı nasip etsin. E, canımın içi biz yani dünyaya geldiğimizde ilk önce anlamıyorum. Mesela çocukluğunu ben pek anlamıyordum. İşte yemek yeriz, sokağa çıkarız, oyun oynarız. Yani şuur bir acayip oluyor. Ben dünyayı anlamamıştım. Ne maddeyi anlıyordum. Ne e, beynimin içinde görüntünün olduğundan da haberim yoktu benim. Herkes bir kovalamacı içindeydi Ankara'da. Okul bitirilir, işte üniversiteye gidilir. Evlenilir. Yani herkes mücadele eder. Hayat mücadelesi vardı. Ben, ben böyle biliyordum. E, bir gün baktım ki aa, madde diye bir şey yok. Öyle artık yani e, uyuyamadım ya. Sabaha kadar uyuyamadım. Yok, alenen madde yok. Yani gö- şey olarak var, gölge varlık olarak var. Alenen yok. E, o zaman her şey beynimizin içinde yaratılıyor. E, bilgisayar, televizyon falan. E, hani televizyon fabrikada yapılıyordu? E, baktım ki Allah yapmış televizyonu. Saati Allah yapmış. E, şimdi Allah'ın varlığının delilini böcekte, kuşta aramak ayrı. E, saate baktığımız zaten net anlaşılıyor. Bir saate baktım bitti. Yani ikinci ihtimal yok. Ha iman ne derece oluyor? Yüzde yüz. Yüzde yüz iman. Yani öyle hani ilmel yakin falan, hakkul yakin iman oluşuyor. Net. Kesin. Yani kendi varlığına emin olduğun gibi emin oluyorsun. Yani ikinci bir ihtimal yok çünkü. Şimdi tamam Allah'ın varlığı hemen görülüyor. Aa, atomun yapısına bakıyoruz.
Adam saniyede yüz bin tur atıyor. yüz bin tur. Ve hangisinin nereden daha önce geçeceği belli değil. Son anda karar veriyor. Yani son anda karar veriyorlar dönerken. Yani <laughs> çok acayip bir şey. Son anda karar veriyor. Kendi kafasına göre karar veriyor her birine. Kendi göresine karar verdiğinde peki on beş milyar yıldan beri bir kere başkasına çarpmış mı? Yok. Hiç çarpma yok.
Maşallah.
Çarpsa kainat çöker. Yani çarpma olsa kainat çöker. Çarpma yok. E düşündüm ya dedim şimdi bir elektron içinde bir alem varsa e o zaman ne olmuş oluyor? Allah'ın büyüklüğü. E biz nelerle uğraşıyoruz dedim ya. Yok okul bitirmek, yok bilmem ne. Bizim derdimize bak. Olayın büyüklüğüne bak yani. Değil mi? O zaman ben olayın büyüklüğüne kilitlendim. Yani herkesin de böyle olması lazım. Makul olan budur. Yani bunun dışında bir hayat anlamı olmaz. Yani en doğrusu budur. Ha, bu olduğunda <laughs> yani bak açıkça söyleyeyim. Bütün dünya insan emrine giriyor. Gayet sakin, yavaş yavaş insanın emrine giriyor. Ben Ankara'dan geldim. Erzincanlar Turizm otobüsü. Aktarmalı. Annem gece bir bastırdı. Annem Çerkez, ona böyle karşı koymak. Yani Rusya'ya, Amerika'ya karşı koyabilirsin. Ama anneme karşı koyma diye bir konu yoktur yani. <laughs> Ben akademi üçüncü kazandım. Ama okula gitmiyordum, bekletiyordum yani. on beş gün falan geçti. Annem dedi ki bu akşam gideceğim dedi. Ya dedik gemi patlamış, duymadım dedim ben. Cam çerçeve kırılmış dedim. Yok gideceksin dedi. Baktım kararlı. Bilet yokmuş, yok bul dedi. <laughs> Yani çözüm yoktu ben. İnanın bana çözüm yoktu. <laughs> En sonunda Erzincanlar turizme bindik böyle böyle. <laughs> Otobüsün içi yoğurt kokuyor falan böyle bir şey var. Ya ben seviyorum Erzincanları canım kardeşim ama mecburen herhalde memleketten almışlar herhalde. Yoğurt olabilir yani kötü bir şey de değil yoğurt zaten. Herkes uyuyor falan. Bir amca böyle elinde ağızlık var onu yakmış. Sigara çektikçe yüzü aydınlanıyor. Bir tek orada bir ışık görebildim. <laughs> Amca bana büyük bir dikkatle bakıyor yani neyin nesi diye. <laughs> Ben oturdum böyle artık hiç kıpırdamadan. <laughs> Sabaha doğru geldik İstanbul'a. Hakikaten baktım muazzam bir duman sütunu. Ama akıl almaz bir duman sütunu. Boğaz'dan Karadeniz'e doğru gidiyor. Yani görünüş muazzam, yüzlerce kilometre. Simsiyah duman. Ve çıkışı da çok görkemli. Ya bütün İstanbul her yerden görülüyor. Bir acayiplik olduğunu anladım ya. Normal bir durum değil. Ee, sonra akademiye gittik. Aa dediler bak sakallı falan biri geldi falan diyorlar şimdi öğrenciler, komünist öğrenciler. Acayip hoşlarına gitti yani çok e, şaşırtıcı buldular yani cesaretimi. Yani hani belasını arıyor gibisinden. <laughs> Ben gayet sakin aralarına girdim böyle. Ama çaka çaka komünist oldu. Herkesin parkalar üzerinde falan, askeri parkalar falan. Orada o laf atanlardan biri vardı işte o. Ya dedi bak dedi bu sakallı dedi gelmiş aramıza dedi. Falan ne işi var falan dedi. Böyle hani belasını mı arıyor gibisinden <laughs> buna benzer. Özellikle onun yanına gittim. Saat kaç dedim. Acayip çekindi böyle. <laughs> O çok tedirgin oldu, saati söyledi. <laughs> Sonra bazı okulla ilgili bir şeyler sordum. Gittikçe rahatladı yani konuşunca. <laughs> Yani aslında bir sorun çıkmadı yani bayağı rahat evet. Sadece o tebliğin dozu artınca e, böyle öğrenciler geldiler.
Evet.
Ellerinde kesici şeyler o ne diyorlar? Falçata, falçata, yani falçatayla falan geldiler. Bayağı kalabalık, hem kız hem erkek olarak geldiler. Bu çalışmayı durdur dediler. Yani biz burada bu, bu tip bir konuşma istemiyoruz. Bu tip anlatma istemiyoruz. E, kitap dağıtmanı da istemiyoruz dediler. E, o zaman dedim liderlerinizle konuşayım dedim. Olabilir o falan dediler. Ona, ona pek bir şey demediler. Yani Devrimci Halk Kurtuluş Partisi cephesi, Dev Yol, Dev Sol falan vardı. İ G D'liler vardı. İ G D daha çok hakimdi. Bir de aydınlıkçılar vardı. Aydınlıkçılar işte halkın yolu, halkın sesi, halkın birliği onlar vardı. Bayağı ama efendi çocuklardı genellikle böyle hani bir taşkın falan tavırlarını görmedim şimdi. Bir tek o kesip biçecek takım <laughs> biraz ilginçti herhalde onlar. Doğramaya kararlı görünüyorlardı. <laughs>